Burada aranızda bir hain, bir köstebek. Şimdi kimse çıksın ortaya ben yakalamadan. Bana desin ki, seni kurtarmak için bu yola girdim. Ben de ona göre çaresine bakayım. Ben onu her türlü bulacağım. Hesabını da soracağım. Bundan sonra dikkat etsin kendine. Çıkın şimdi. Çıkın.
İyi akşamlar.
Efendim keyfiniz yerinde.
Bayağı verimli bir gündü bugün.
Ahsen Hanım bizimle çalışmaya yeniden ikna oldu.
İyi öyleyse. Ebedi dostumuz ebediyetine kavuştu herhalde, değil mi?
Kendisi şu anda yoğun bakımda. Hastanede gereğini yapacağız.
Artık ben bununla ilgilenmiyorum Muzaffer. Ölmüş bilebilirim, değil mi?
Narkozcu alındı efendim. Kendisini MKC'yi ameliyatta öldürmesi konusunda Nevin Hanım ikna edecek.
Güzel. Yapılanma dediğim böyle olur. Ama sen küçük işlerle uğraşma böyle. Biz daha büyük işler yapacağız. Çok daha büyük işler. Şu listedekilere bir göz at bakalım. Oradaki isimlerin günlük yaşam ritimlerini öğren bana.
Ne için efendim?
Bir bak bakalım o isimlerden hangisinin cenazesine diğerleri toplu olarak katılırlar.
Efendim bu isimlerin hepsi için devlet merasimi yapılır.
Kimileri vardır ki çağ açarlar, çağ kaparlar. Deneyelim bakalım. Biz de mevsim açalım, mevsim kapayalım.
Anladığım kadarıyla sizin açmak istediğiniz mevsim göç mevsimi.
Barca abi.
Vay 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 vay.
Hoş geldin.
Annem seni göreyim diye yatma saatimi yarım saat ileri çekti. Gücünün farkında ol.
Eyvallah. Vallahi iyi ki annene çekmişsin. Seni o yüzden seviyorum Kaan.
<laughs> Şaka. Kötü şaka ama güldüm.
Sen beni bulmak için o mahalleye mi gittin?
Gizli görevinden haberim var. Şifreli konuşmanıza gerek yok.
Tamam peki. Bir daha yapma.
Hoş geldin. O gün hastanede şey yapamadım da. İyi misin?
Ne oldu sana?
Ne olur.
Oo, sen bilmiyorsun neler oldu. Ben diyorum hep güzelleştin sen. Bak Barca abi de gördü işte. Çünkü annem evlendi.
Kimle?
Tabii ki babamla.
Aa, bilseydim altın getirirdim ben.
Halam hala evde kaldı. Onu getirirsin. <laughs>
Kaan. Hadi siz geçin, balkondalar.
Ama sen gizli görevine gidince düğünü biz biraz erteledik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.